Evet. Hoş bulduk. Kolay gelsin bakalım. Hadi. Hazır.
Ama on beş senede tamam bu iş.
Bak ayakta olmam.
Yaşlandık çok fena.
Ee, sekize bitti, dokuza girdik. Kusursuz kafe dokuzu hayırlı olsun.
Sekiz sene girdik. Güzel güzel çalıştık.
Evet. Doğum günümüzde e, sekiz yaşında dokuz yaşına girdik. Herkese kutlu olsun. İyi yıllar diyelim.
Dokuzuncu yılımız kutlu olsun.
dokuzuncu yılımız kutlu olsun.
Biz kocaman bir aileyiz.
Hep soruyorum ben zaten böyle burada bir etkinlik olduğunda Ayça Hanım var mı diyorum.
iki bin on yedi yılında hizmete açtığımız Kusursuz Kafe'nin bugün dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında özel bireylerin istihdamı için kurulan Kusursuz Kafe'mizde on yedi personelimiz çalışmaktadır. Büyümeye devam edeceğiz. Tüm Düzcelileri Kusursuz Kafe'mize bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.